Evinde ekmeği bile olmayan fakir adama bir gün misafir gelir. Nasıl bir mucize oluyor Sübhanallah. Fakat videoya başlamadan önce beğenip yorum yapmayı unutmayın. Fakir bir adamın yaşı iyice ilerlemiş, artık çalışamaz haldeydi. Eşi de onu yalnız bırakıp ahirete göçmüştü. Evlatları ise onu zamanla yalnız bırakmışlardı. Hayatın zorluklarını tek başına göğüs germek zorunda kaldı. Camilerin önünde zeytin satarak geçimini sağlamaya çalışıyordu. Ta ki onu yatağa bağlayan hastalık gelene kadar. Bir müddet sonra ne cebinde para ne evinde ekmek kalmadı, ne de halini hatrını soran vardı. O haldeyken Allah'ın hiçbir kulunu unutmayacağını biliyordu. Ellerini açıp şöyle yalvardı. Ya Rabbim, evim boş, karnım aç, hastalığım da ağır. Senden ise sadece ekmek, su ve şifa istiyorum dedi. Ve bir anda kuvvetli bir kapı sesi duyuldu. Kapıyı açtı, acınacak durumda aç ve susuz bir adam gördü. Ne istediğini sordu. Adam kendisinin Tanrı misafiri olduğunu, bir iki günlük yatacak yer ve yiyecek ekmek istediğini söyledi. Fakir adam Tanrı misafirinin sözlerini hayretle dinledi ve kendiyle aynı durumdaydı. Kendi kendine, Allah'ım ben sana halimi arz ettim, beni doyur diye. Sen bana benim gibi aç birini daha gönderdin dedi. Sonra adamı içeri aldı ve beklemesini, birazdan döneceğini söyledi ve evden çıktı. Nereye gideceğini, ne yapacağını bilmez halde yürümeye başladı. Daha önce hiçbir misafirini aç bırakmamıştı. Bir anda yolda un çuvalı buldu, aldı ve eve gidip ekmek yapmaya başladı. Çuvalın içinden sultana ait bir de yüzük çıktı. Bu yüzük buraya nasıl girmişti? Ekmeği misafire ikram etti ve sabah olunca yüzüğü de alıp sultanın sarayının yolunu tuttu. Sultanın huzuruna girdi, yüzüğü uzattı ve "Sultanım, yüzüğünüzü un çuvalının içinde buldum" dedi. Sultan bu sözleri duyunca ağlamaya başladı ve fakir adama sarıldı. Adam ne olduğunu anlamamıştı. Sultan, "Rüyamda yüzüğü un çuvalına koymam ve senin evinin önüne bırakmam söylendi. Eğer yüzük bana tekrar gelirse saltanatıma ve hayata dönecektim. Gelmezse denizde boğulacaktım. Sen benim hayatımı kurtardın. Dile benden ne dilersen dedi. Bunları duyan fakir adam ağlamaya başladı. Sultan şaşırdı ve niçin ağladığını sordu. Fakir adam, halimi insanlara anlatınca beni terk ettiler ve kimse bana yardım etmeye yanaşmadı. Ama halimi Allah'a arz edince beni duydu ve en güzel şekilde bana cevap verdi. Kullarını hiçbir zaman unutmayan Allah'a her zaman şükürler olsun. O bizden razı olana kadar şükürler olsun. Nimet hangi cinsten olursa olsun o nimete karşı önce hamd edilir. Yani elhamdülillah denir. Hadis-i şerifte elhamdülillah demek şükrün başıdır. Hamd etmeyen kul Allah Teala'ya şükretmemiş olur buyruluyor. Sonra nimetin kendi cinsinden şükrü eda edilirse Allah Teala verdiği nimeti arttırır. O kula daha fazlasını verir. Allah Teala'nın nimete şükretmeyenler için azabım şiddetlidir ifadesi dünyada o nimeti kulumun elinden alırım, kıyamette de cehennem azabını atarım demektir. Şükrün lügat manası ishar etmek, ifşa etmek demektir. Bunun zıttı olan küfran-ı nimet ise Nimeti setretmek, örtmek demektir. Şükür için birçok tarif yapılmıştır. Onu tarif edenlerden her biri kendi haline, kendi irfanına göre tarif yapmışlardır. Onlardan bazıları şöyledir. Şükür, Allah Teala'nın verdiği nimetleri kullanarak ona asi olmamaktır. Şükür, Allah Teala'nın verdiği bütün nimetleri kişi için yaratıldıysa o yöne sarf etmesidir. Şükür, nimeti değil, nimeti vereni görmektir. Şükür, ihsan edenin ihsanını bilmek ve o nimeti söyleyip anlatmaktır. Nimete şükretmek, o nimetin Allah Teala'dan geldiğini bilmekle ve karşılığını yerine getirmekle olur. Nimeti ifşa etmek, o nimetin şükrüdür. Rabbinin nimetlerine gelince sen onları say, dök, herkese anlat. Nimete şükretmemek ise o nimeti vereni anlamamak ve o nimeti görmemek demektir. Bu ifade dilimize nankörlük diye geçmiştir. Alemde insan için nimet olmayan şey yoktur. Allah'ın göklerde ve yerdeki bütün varlıklar ve imkanları sizin emrinize verdiğini, aşikar ve gizli nimetlerini size tamamladığını görmediniz mi? Bir defa bu alem bütün zerre ve küreleriyle bir nimet yumağıdır. Kainatta nimet olmayan tek bir zerre dahi yoktur. Bu nimetlerin bir kısmı müsbet yoldan hayır suretinde gelip insana ulaşır ve bunu birçok insan fark edebilir. Kimi nimet ise menfi yoldan şer suretinde gelir. Bunu fark eden ise azın azıdır. Hikmetle bakıldığında şer gibi görünenler sonunda nimet olarak karşımıza çıkar. İnsan kendisi de külliyetiyle tamamen bir nimettir. Vücudunun her organı, her zerresi, vücudundaki kimyasal bileşenlerin tamamı, hareketleri, duygu ve düşünceleri, hayalleri, ibadetleri, zikirleri, nefes almasından nefesi verebilmesine kadar yemesi, içmesi, tuvalete gidebilmesi, velhasıl her şey insan için verilmiş birer nimeti uzmadır. Sadi Şirazi, bir nefeste iki nimet vardır. Biri nefesin alınması, diğeri de verilmesidir. Bundan dolayı bir nefes için iki şükür vaciptir der. Hatta insanın nefsi dahi kendisi için bulunmaz bir nimettir. Rivayet edilir ki Musa aleyhisselam, ey Rabbim, kullarına en gizli nimetin nedir diye sorar. Cenab-ı Hak da onlara en gizli nimetim nefisleridir diye buyurur. Bahrul Medid tefsirinin sahibi İbni Acibe, nefisle mücahede ile saadetlerin en büyüğü ortaya çıkar. O saadete ulaşmak için nefisle mücahedenin dışında başka bir yol yoktur der. Bize şer gibi görünse de yine o bir nimettir. İbrahim Hakkı Hazretlerinin dediği gibi hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler, arifanı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Şükür, nimetlere karşı yapıldığına göre o da bu nimetleri bilmekle olur. Halbuki bu nimetler sayılmayacak kadar fazladır. Eğer Allah Teala'nın nimetlerini sayacak olsanız sayamazsınız. Muhakkak ki Allah çok mağfiret ve merhamet edendir. Allah Teala'nın nimetlerini saymak nasıl mümkün değilse, o nimetlerin tamamının şükrünü eda etmek de aynen öyle mümkün değildir. Cüneyd-i Bağdadi'nin Sırrı-i Sakati'den naklettiği gibi şükür bir nimettir. Nimete şükretmek de Bir nimettir. Ta ki şükür bir noktada nihayet buluncaya kadar bu böyle devam eder. Onun için bu vazifeyi yerine getirenlerin az olduğunu Cenab-ı Hak benim kullarımdan şükredenler azdır diyerek beyan etmiştir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.